Turan'ın eşi e, Tülay canlı yayında olacak. Onun eşi de altı Mart'tan beri kayıptı. E, Tülay de iki buçuk yaşındaki evladını alıp kayıplara karıştı. Eşi onu aramak üzere programımıza geldi. altı Mart'tan sonra e, eşinizi ilk defa göreceksiniz.
Evet.
Evet. Buyurun Tülay.
Merhaba Esra Hanım.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın?
Teşekkürler siz.
Sağ ol, iyiyim. altı Mart'ta çocuğu alıp evi terk ediyorsun.
Evet.
Eşinin kayıp başvurusu var.
Haberim yok. Evet, kayıp başvurusunda bulunmuş.
Nerede olduğunu biliyor mu?
Hayır, bilmiyorum.
Bilmiyorsa kayıp başvurusu yapması normal değil mi?
Evet. Tabii ki.
Niye izini kaybettirdin? Yani kaçtın, saklandın.
Anlaşamıyoruz, sevmiyorum, istemiyorum.
Hı hı.
Yani daha önce aile büyükleriyle de zaten bir araya geldik, defalarca konuşuldu kendi hataları, benim hatalarım.
Hı hı.
Genelde kendi hatalı olduğu için ama kabul de etmediği için sürekli hep hataları örtbas edildi. Ama giden kadın suçlu konumuna ben düşmüş oldum. Şimdi de çocuğumu aldım. Tek amacım kurtulmak ama çocuğumu ömür boyu yaşamak istiyorum tabii ki. Çocuğumla beraber.
Esra Hanım şimdi...
Yalnız Esra Hanım, Turan Bey'in amacı çocuk değil. Yani tek amacı Tülay'a vicdan azabı çektirmek. Ömür boyu Tülay'la uğraşmak.
Sen şimdi çektiriyorsun bize vicdan azabını.
Hayır, ben şimdi o zaman canlı yayına niye çıkayım
Buyurun
Sen
ya?
konuşabilirsiniz.
Böyle bir saçmalık var mı?
çektiriyorsun bize vicdan azabını.
Ben
Seni bulamadığı
Belki <clears throat>
canlı yayına o kadar milyonlarca insanın karşısına nasıl çıkarım ya?
için buraya gel.
D N A testi istiyorsun ama çocuğundan.
Çocuğum olmadı. Sen zaten çocuğu...
D N A testi istiyorsun çocuğundan.
Sen normal bir anne olamazsın ki ya. Çocuğun üstüne kitlemişsin, gitmişsin, şimdi gelmişsin çocuk.
Nasıl normal bir anne değilim? İşte bahanen yok ya Turan, çamur atmak için çocuğun üzerine kapıyı kilitledi diye bir uydurmasyon yapıyorsunuz.
Evet, şahitlerim de var buna dair.
Şahitlerin çok.
Zaten şöyle bir şey var, bir dakika sözümü kesme. Şöyle bir şey var. Ee, sen çocuğu ilk alıp gittiğinde geçici velayeti anneye verilmiş Esra Hanım. Sonra sen geliyorsun çocuğu, bir dakika, ee, çocuğu geliyorsun eve üstünü kilitliyorsun, bavulunu alıp gidiyorsun ve ben avukatıma bunu bildiriyorum.
Evet, benim bundan haberim yoktu.
Avukatım gidiyor davamı açıyor. Tekrardan velayetini ben kendime alıyorum. Sen bunu öğrenince geliyorsun bana oyun oynuyorsun. Ben de buna rağmen, buna rağmen, hayır bir dakika.
Oyun falan oynamıyorum. Ben seni istemediğimi, seni sevmediğimi telefonda söylemedim mi?
Bir dakika, bir dakika geldiğin zaman sevmeyen insan dört ay boyunca niye rol yaptın? Ben seni seviyorum.
Neyin, neyin rolünü yaptım?
Şimdi araya girip hemen ekran başındaki seyircilerime de hatırlatmak istiyorum.
Beni sakın bırakma.
Aslında sizin evi ilk terk edişiniz değil.
Evet.
Ee, iki, Aralık iki bin on dokuz tarihinde de çocuğunuzu alarak teyzenizin, annenizin evine gidiyorsunuz.
Evet. yirmi beş Ekim'de. Hayır, Ekim'de.
İşte yirmi beş Aralık ayı dedim ben, iki bin on dokuz tarihi.
Evet.
Ailenizin evine gidiyorsunuz, annenizle tartışıyorsunuz, teyzenizin evine gidiyorsunuz, on beş gün orada kalıyorsunuz. Sonra geri dönüyorsunuz. Çocuğu bırakıp
Hı hı.
Evet.
e, kocanıza Kocaeli'ne gidiyorsunuz. altı yüz T L karşılığında Kocaeli'nde yaşayan yaşlı bir teyze ve amcanın yanında kalıyorsunuz. Bir ay gibi bu Onların yanında kalmışsınız.
Evet. Evet.
Sonra bir ay sonra kocanızı arıyorsunuz. Diyorsunuz ki ben çocuğumun hasretine dayanamıyorum. Gel beni buradan al. Bunun üzerine evinize tekrar geri dönüyorsunuz Ocak ayında. Eşinizle barışıyorsunuz ve evliliğinize devam ediyorsunuz.
Evet.
altı Mart günü tekrar e, hatta bu arada şöyle bir konu var. Sizi barıştırıyorlar, eve getiriyorlar bir gün. E, siz evinizde bir gece kalıp ertesi gün çocuğu evde bırakıp komşuya emanet edip tekrar kaçıyorsunuz.
Hı hı.
Hayır, komşu emanet etme değil bu.
Bunun üzerine bu yaşlı amcalara gidiyorsunuz. İlk kaçış bu. İkinci kaçış da işte şimdi Mart ayında e, bahsettiği konu da bu. Yani hani e, sen e, neden döndükten e, sonra üç ay boyunca e, beraber yaşadığımız evde rol yaptın diyor.
Evet. Üç buçuk ay.
Üç buçuk ay.
Üç buçuk ay. Yani bir insan
Hayır, ilk...
Dünkü görüntüler de o döndükten sonraki döneme denk geliyor değil mi?
karı koca.
Bir doğum günü var.
Evet, evet.
Evet, evet, evet.
Aslında küsüp
Babasının doğum günüydü.
Evet.
gittikten sonra orada da gayet mutlu gözüküyorsunuz aslında.
Evet.
Yani affetmiş.
As çocuğum, hayır ben çocuğumla olduğum için mutluyum.
Hayır. E, ş- avukat hanım şöyle bir şey var.
Ben Turan Bey'le olduğum için mutlu değilim. Ben konuşabilir miyim Turan Bey?
Çok güzel rol yapıyor. Çok güzel rol yapıyor.
Sürekli sen konuşuyorsun ya sekiz senedir.
Buyurun. Hı hı. Buyurun, söz hakkınızı kullanın. Biz bile araya girmeyeceğiz.
Esra Hanım, evlilik tek taraflı fedakarlıkla yürümüyor. sekiz senelik evlilik boyunca her defasında ben fedakarlık yaptım.
Hı hı.
Yeri geldi kendi ailemi çok ezdirdim, haklarını arayamadım.
Hı hı.
Hep kendi ailesinin üzerine düştüm. Sülalelerinde bir numaralı gelinken şu an karakterime, namusuma laf etti ve şu an benim yüzüme bakabiliyor.
Hı hı.
Hangi duyguyla, hangi ahlakla?
Sen...
Bunu soruyorum.
Kendisi...
Evi niye terk ettin? Sebebin neydi? Artık o çekilmez olan, dayanılmaz olan neydi?
Bakın ben ilk geldiğimde eşime söyledim. Seni sevmiyorum, istemiyorum. O da aynen şu kelimeyi kullandı. Sen gel, gerekirse anlaşmalı olarak boşanırız. Arada bir çocuk var. Çocuk olduğu için sürekli muhatap olmak zorundayız. Beni bu şekilde kandırdığı için ben de geri geldim.
Hayır, sen buna neyine kanıyorsun ya Sevme.
Amcası benimle iletişime geçti zaten. Kendisi geçmedi
Se-
Şimdi e, Esra Hanım, ben bunu alıp geldiğimde am- arabada kamera kaydı vardı zaten.
iletişime.
E, yol çeken kameralarda. Bu kendisi bana sevmeyen insan, boynuma sarılmalar, ellerimi tutmalar, öpmeler. Demek ki hepsi roldü bunun. Bunu yapmanın, benim gururumla oynamanın ne amacı var ya? Sen benim gururumla oynayamazsın.
Sen benim gururumla oynuyorsun. Arkadaşlarımı arayıp namusuma, ahlakıma laf ediyorsun.
Oynayamazsın sen benim. Hayır, sen dünden beri zaten hep düşündüm. E, canlı yayına da zaten bağlanmak isteyenler var. Komşularımız e, alınmıyor şu anda.
Onları daha sonra bağlayacağım. Önce karşılıklı siz konuşun.
Bu e, benim komşularım, herkes bağlandığı zaman benim için kötü desin. Ben burada tamam diyeceğim, kabul edeceğim bunu. Zaten benim dün buraya çıkma amacım başına bir iş geldi mi diye, bak fedakarlığıma bak ya, başına bir iş geldi mi diye öyle bir şey yaptım.
Çok büyük fedakarlık. Sekiz sene boyunca evine iç gel, evinin yolunu bilme.
Bir dakika, bir dakika. Senin, sen, senin, hayır, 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 sen kabul etmiyorum.
Gece üçte dörtte eve gel. Ama ben bir ay çocuğumdan ayrı kaldığım süreçte sen bana de ki ben babayım, sen anne olamadın.
Sen hep iftira atıyorsun. Sen çok bir değişik bir insansın.
Sen beni doğumda bile hastanede tek bırakan insansın.
Hayır. Sen bunlara iftira atıyorsun şu anda.
Esra Hanım, ben bir şey
Niye bunları
Biraz bekleyin.
alabilir miyim?
söylemiyorsun?
Ben bir söz alabilir miyim Esra
Esra Hanım bu...
Hayır sen alamazsın.
Hanım?
Ben seninle evli değilim.
Önce karı koca
Ben
Bir dakika, bir dakika.
konuşsunlar.
Turan Denizli ile evliyim. Benim onunla sorunlarım var.
Bakın Esra Hanım.
Zaten hep siz kolladığınız için bu duruma geldik biz.
Esra Hanım bu kız
Senin eşin gelip Turan'ın hatalarını söylemiyor.
Bir dakika, bir dakika Esra Hanım.
Şimdi anneye söz hakkı doğdu.
Sen nasıl haberin yok Turan'ın içtiğinden?
Ben, ben içtiğinden haberim varsa
Cevap versene, benimle oturup nasıl içki içtin o zaman?
sen
Biz aileyiz değil mi?
Bundan şikayetçisin.
Karı kocayız.
Hayır, şikayetçisin şu an burada.
Karı kocayız.
şikayetçisi.
Beraber içtik, tamam.
Ne?
Peki sen ev... Ama ne diyorsun bak açıklamada yanlışlıkla takip ettim.
Şimdi
O kadar cahil bir adamsın.
Esra Hanım
altı yüz elli
Tamam,
yanlışlıkla takip edilen, bir
yedi kişiyi
onu.
dakika ya bir dakika.
yanlışlıkla takip ediyorsun.
Takip edilen şey,
Sen niye bana
bunda kötü bir şey var mı? Medyada açık seçik bir kare koyamazlar ya.
Senin iki buçuk yaşında kızın var. Senin telefonundan çizgi film izliyor.
Öyle bir mantık yok.
Uygunsuz videolara denk geliyor.
Ama uygunsuz mu bunun dedikleri?
Uygun mu? Senin yaptığın
Normal.
Sosyal
Karıya mı gitmiş, kıza mı
Ben
davranışlar.
gitmiş onu söyle.
ünlüleri takip etmişim.
Anne bir saniye.
Herkesi takip edebiliyorum.
Herkesi takip ediyorsun. Ama sadece altı yüz elli tane
Evet, ünlü de takip edebiliyorum. Senin kendinde var.
E senin karıya mı kıza mı gitmiş?
çıplak bayan var. Öyle mi?
Senin kendinde var. Sen kendini de.
Turan bana suç atma.
Esra Hanım ben buraya bir dakika ben bir şey şurada şuna bir açıklık getirelim.
Kendinizi aka çıkarmak için beni çamura bulamayın.
Şimdi sizin evden gidiş sebebiniz eşinizin alkol bağımlısı olması ya da alkol sosyal medyada bu kadınlarla iletişim kurması, anladığım kadarıyla iletişim kuruyor muydu?
Bilmiyorum, mesajlarına denk gelmedim.
İletişim kurması, evine bakmıyordu ve bir takım oyunlar oynuyordu. Bundan dolayı çocuğunuzu alıp evi terk ettiniz. Doğru mu?
Esra Hanım sorumsuzdu, ilgisizdi.
Sorumsuzdu.
Beni hiçbir zaman ne ailesine karşı ne dışarıya karşı savunmadı.
Esra Hanım bir sorar mısınız ya? Şimdi
En son yaşadığımız bu olaylardan ötürü ben yani evimden çıkamaz hale geldim.
Savun.
Sanki en tanımadığım insan bile dönüp yüzüme namusuma laf edecek gibi hissediyordum. Çünkü beni eşim namusuma kadar rezil etmiş ama karım diye koluna takıp gezdirmek istiyor.
hayır bir dakika burada ana bir dakika burada
Bu neyin mantığı?
D N A testi istedi sizden.
araya gireceğim. Hayır Esra Hanım.
Evet istedi, inkar ediyor.
Şimdi bir ay çocuğu bırakıp gitmiş.
Hı hı.
Benim öyle bir şüphem olsa ben ya bu D N A testi çok basit bir şey, gider yaptırırım. Öyle bir şeyi niye yüzüne söyleyeyim ben bunu? Bir ay boyunca çocuğu bırakmış, sütten kesilmemiş bir çocuğu sen bırakıp gidiyorsun. Bir de gelmişsin bana bu çocuğu bırakıp da gidemez.
Ya değil mi Turan? Sen dört dörtlüksün.
Ve benim burada namusuma, şeyime de laf söyleyemezsin.
İşinde gücündesin ama ben seni bıraktım. Neden acaba?
Bel altı konuşamazsın mı? Ben sana hiç bel altı şu an konuştum mu? Konuşamazsın. Sen namuslu diyorsun.
Sen zaten o...
Tülay Hanım, boşanmak için çok önemli e,
Namuslu. Senin namusun kim ya?
Bekle.
gerekçeleriniz var, sebepleriniz var. Bunları hemen adli yardımda da talepte bulunabilirdiniz. Boşanma talep ettiniz mi?
Ben zaten boşama davası açtım Hülya Hanım.
Açtınız mı?
Bu gittiğimde açmadım.
Karşı...
Hayır, bu sefer açmadım.
Ben bu, bundan bahsediyorum size.
Şimdi bir de şunu avukat hanım.
Bu kadar şu anda sizin elinizde iddialarınız o kadar fazla boşanmayı, bu evliliği sonlandıracak sadakatsizlik var, madde kullanımı var, eşin iffetine yönelen iddialar var, size karşı aile içerisinde çekirdek aileyi koruyamama var. Bütün bunlara ilişkin de olaylarınız var. Bunları gitmeden önce Çünkü bir gidişinizde biliyorsunuz aslında siz bir ailenin yanında da yaşamayı kendinize bir çıkış yolu olarak görebiliyorsunuz.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Yani yaptığınız şey çok basit aslında, o ailenin yanına ayaklarının üstüne düşen bir kadın, durabilen bir kadın olarak boşanma davasını niye açmadınız?
Evet.
Onun açmasını bekledim. Çünkü her defasında ben açtım ve bana geri çektirdiler davamı.
Ama yine davayı hiç
Her
Esra
fark
defasında ben
Hanım
etmez.
açtım.
şeyi ben şurada
Yine açabilirdiniz.
Davayı
Esra Hanım
Hayır,
açarsa size,
ben
açacağım zaten.
size göre size göre davayı açarsa o kendi iddialarını dile
şurada ben şurada bir açıklama getirmek istiyorum.
Hülya Hanım, ben gittiğim bu yirmi dört günlük süreden beri benim arkadaşlarımı arayıp yatak odası muhabbeti yapan bir adam
getirecek.
Ya
bu.
Kim o
bu kadar bu
Yani insan
arkadaşın kim?
böyle bir
bunu normal
İsim versene arkadaşına.
namus.
kafayla yapıyorsa hiçbir şey demiyorum.
Boşanma davası hanımefendi açmamış. Ben evi terk ettim ama kocamın dava açmasını bekliyorum dedi.
Esra Hanım şurada şöyle bir şey söylüyorum. Bak ben o kadar e, iftiraya e, atıyor bana şu anda. Ben bunlar çok...
Her şey iftira.
Bunların hepsi iftira mı?
Şu an yemin ediyorum ki iftira ya, ben size ne diyorum?
Her şeye yemin ediyorsun zaten.
Burada bana delil getirsin.
O yüzden battın.
Ben delil getireceğim. Çocuğu bırakıp üstünü kitleyip gittiğine, ben evime saat yedide gittiğime.
Çocuğu bırakıp üzerine kitlemedim. Benim, benim hakkımda atacak bir şeyin yok ya, sadece onu öne sürüyorsun.
Hayır bir dakika. Ablacığım avukatım senin şahitin varken avukatım.
Çünkü o kadar hataların var ki.
Tülay, evi e, kocanla beraber yaşadığınız o ortak evden ayrılırken çocuğu nereye bıraktın?
Evet.
Evet.
Komşuma Esra Hanım.
Tamam bir dakika.
Komşunuza.
Evet.
Evin içinde miydi çocuk?
Evet, evin içindeydi.
Tamam.
Evin içinde kim vardı?
Kapı kapalı mıydı?
Kapı açıktı.
Evin içinde kim vardı?
Komşumuzun ismini vermeme gerek var mı?
Hayır bir dakika kim vardı?
Verebilirsiniz.
İçeride miydi?
Gülten vardı, çocuğuyla beraber okuldan almış gelmişti.
İçeride miydi? İçeride miydi?
Kapı açıktı.
Ablacığım numarasını verip bağlanabilir miyiz şu anda?
Turan, yalan söylüyorsunuz.
Tülay Hanım, ben o komşuya sormak istiyorum.
Gülten Hanım da söz hakkında cevabını kullansın.
Kapı açık bir çocuğu teslim alabiliyor mu?
Ha?
O komşu da gerçekten...
Tamam, benim yaptığım doğru bir davranış değil.
Hayır, siz
Ben
Tamam sen bir de sütten kesilmemiş çocuğu bırakıyorsun ya.
komşunuza da bu ithamda bulunuyorsunuz. Hiçbir komşu o dönemde, gittiğiniz dönemde küçük bir çocuğu teslim almaz annesinden.
Sen dayak mı yedin?
aldı.
Dayak mı yedin de gittin? Kapıya mı attık seni? Aç mı bıraktık?
Turan, sen bana amcaoğlunun yanında bile el kaldırmadın mı? Neden yalan söylüyorsun?
Ben, ben el kal. Sana bir kere vurdum mu ben sana?
Ama tabii senin amcaoğulların olduğu için seni savunacaklar.
Hayır ben sana bir kere dokundum mu?
Beni savunacak halleri yok.
Bir kere tokat attım mı?
Tokat el kaldırdın.
Allah için söyle.
Boynuma sen şiddet uygulamadın mı amcaoğlunun yanında?
Vurdum mu ben sana? Tamam vurdum mu? Bir küfür kafir ettim mi sana?
Değil mi? Hiç küfür etmedin sen bana.
Bir de şurada şunu Esra Hanım açığa getirelim.
Esra Hanım, bizim karı koca ilişkimiz yoktu.
Ben
Ben ona ne kadar böyle ılımlı yaklaştım.
Bekleyin.
O sürekli böyle sanki askerlik arkadaşıyla konuşuyormuş gibi. Turan bak, bizim elimizde sorunlarımız var. Bizi iyiye gitmiyoruz, konuşmamız gerekiyor dedikçe ben yorgunum, uyumak istiyorum.
Hı hı.
Çünkü neden? Yorgunluğu alkol almış, eve gelmiş, sızıp kalması. Hatta bir gün uyumuş kanepenin üzerinde, sızmış mı uyumuş mu bilmiyorum artık. Küçük kızım geldi, ilgi manyağı bir bebek, hani bütün bebeklerde oluyor ve babacıydı aslında. Geldi kızı onun üzerine çıktı, kucağına çıktı. Çocuğu kolundan bir tutuşu var. Al şunu dedi, ben dedi burada uyuyorum dedi, gelmiş benim kucağıma çıkmış, oyun istiyor benden, sen orada ne işe yarıyorsun?
şu an Esra Hanım bu, bu var ya bu yani böyle bir şey olamaz ya.
Her şey iftira.
Bu kız sanki bir canavar yutmuş gelmiş. Böyle birisi değildi bak.
İşte
Benim
Evet, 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 evet.
siz beni uyandırdınız.
sülaleme sorun şu
Bana
Şöyle, evet.
var. Bir de bana dediği kelime neydi biliyor musunuz?
yaşattıklarınız beni uyandırdı. Aydınlandım sayenizde.
Bak bu böyle bir anne. Dedi ki bir insan iyi olacak dedi. Baba iyi olacak dedi.
Beni hiç kimse uyandırmadı.
Anne kötü olacak dedi. Çocuğu böyle yetiştireceğiz dedi. Her gün bağırırdı çocuğa. Komşular da şahit, bağlanalım. Böyle bir anneye ben nasıl çocuk teslim edeyim?
Ben böyle bir anneye çocuk teslim etmiyorum. Benim amacım buraya çıkma sebebim düne kadar başına bir iş gel, bir dakika, bir dakika.
Sen benim arkadaşımı arayıp benim amacım çocuk değil zaten ben çocuğa bakamam demedin mi Turan?
Başına başına bir iş geldi mi diye düşündüğüm için ben buraya geldim.
Şimdi çocuğun peşinde misin?
Bundan sonraki sebebim her ne olursa olsun dünya da üstüme gelsin. Ben çocuğumu senin gibi bir anneye teslim etmem.
Ben de senin gibi babaya teslim et.
Etmem.
Ya senin baban depresyon hapları kullanıyor.
Senin geleceğin bir şeyi yok ya.
Annen hastaneden geri gelmiyor. Sen alkol bağımlısı, çocuğa sen mi bakacaksın?
Senin senin bir kere çocuğa bakacak şeklin yok ki.
Niye yokmuş
Yok.
Ne bakacak?
şekli?
Neyle bakacak?
Evli
yirmi yedi ay.